Rehberim, ülkemizde Ramazan ayı başladı. Ee, öğreniyoruz ki tüm dinlerde bu dini konseptlerin aslında manevi bir kökü, bir manası var. Peki Ramazan ayının manası nedir?
Şimdi öncelikle insan doğası kendimiz için haz almak üzerine inşa edilmiş bir doğa ve Ramazan'ın özel bir nedeni var. Bu da nedir? Kişi kendi için haz almayı, ışık zamanında, yani aydınlık zamanında tümüyle durduruyor demek. Manevi çalışmada bu. Yani kendim için hiçbir haz almadan var olmak. O yüzden e, güneşin doğuşundan batışına kadar bir şey yeme, içme, yani herhangi bir haz alma işin açıkçası genel kavram olarak, konsept olarak yasak. Ve bu bu demek. Kendim için haz almak yasak yani bana. E, bu tabii ki bayram olarak sadece simgesel, e, da alegorik ya da temsili bir şey diyebiliriz. E, ve esasen de o yüzden e, kişinin kendisini, kendi arzularını e, ne bileyim aşabilmesi için e, aş, aştığı esasen bir koşul. E, maneviyatta da her arzu için o şekilde olması lazım. Yani hiçbir arzusunu direkt tatla, haz, e, direkt kendisi için bir hazla doldurmadığı bir koşul. O yüzden karanlıkta yiyebilir sadece ve esasen de e, geleneklerimizde de eskiden öyleydi, şimdi pek öyle olmaktan çıktı gördüğünüz gibi. E, mütevazi bir şekilde yemesi içmesi gerekiyor kişinin de. Öyle sofralar donatması falan filan değil. E, tam tersi. Çünkü esasen burada olması gereken şey kişinin yenilemesi, kendisini yenilemesiyle ilgili. Hal böyleyken de esasen yemesi içmesi de ihtiyaca göre olması lazım. E, o yüzden e, çok esasen çok hassas e, incelenirse kişinin içsel çalışmasında son derece detay barındıran bir bayram. Özellikle Ramazan ve Kurban ikisi de çok önemli. Ama dediğim gibi bu insanın içselliğiyle alakalı, yani fiziksellikte e, yaparak kişi manen yükselemez. Bu sadece fiziksellikte bir gelenek, bir bayram. İnsanın manevi yükselişinde e, olumlu bir etkisi yok. E, kişi bunu e, içselliğinde yapmalı. Hı hı.
E, peki bu orucun mesela yani, e, aslında nefsi ehlileştirmek, terbiye etmek gibi bir de aynı zamanda açılımı söz konusu halk tarafından bilinen.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Orucun böyle bir kuvveti var mı gerçekten? Oruç uygulamak.
Fiziki olarak yaparak olmaz. Bu kişinin içselliğinde tüm arzuları, yani kendi kalbimde ortaya çıkan, içimde ortaya çıkan tüm arzularıma yönelik almam gereken bir yaklaşım.
Peki Kabala bilgeliğinde herhangi bir yeri var mı orucun?
Tabii ki oruç kısıtlama demek. Yani tüm hazlarımın üzerine bir kısıtlama getiriyorum. Onların hiçbirini kullanmıyorum. Sadece var olmak için ihtiyacım olanı alıyorum ve o kadar da yiyorum, içiyorum ve geriye kalan hiçbir arzumu kullanmıyorum. Yani tüm alma arzumun üzerisi, üzerindeyim. Ee, merhamet seviyesi dediğimiz bir koşul, Yaradan'ın hissedildiği bir koşul bu. Ama dediğim gibi fiziki, dini vecibelerle o hissiyata gelemez kişi.
Anladım.